Bize Göbeklitepe'nin dünya arkeolojisindeki bu önemini anlatır mısınız? Çünkü Göbeklitepe duyulduğu andan itibaren bütün dünyada çok büyük bir şey oldu.
Evet.
Tam olarak ne oldu?
Aslında ben de birkaç cümle Doğuş Grubu'nun Göbeklitepe projesine yaptığı katkıdan söz etmek isterim.
Lütfen.
Çünkü bu desteğin verildiği yıllarda yani Türkiye'deki herhalde en büyük destek diyebiliriz. Bunun dışında 20 yıllık uzun bir süreyi hiçbir kurumun, yani 20 yıllık bir şeyi, yani kendisini çok iyi hisseden ve güçlü bir kurum olması lazım ki 20 yılı taahhüt etsin.
Değil mi?
Evet, bu çok belirleyici bir şey ve Doğuş'un burada yaptığı destek aslında Türkiye'deki birçok kuruma da örnek teşkil etti.
Kesinlikle.
Bu vesileyle biz de kendilerine teşekkür ediyoruz ve bu desteğin yani devam ediyor olması da aslında bizim oradaki işlerimizi de ciddi bir oranda kolaylaştırıyor. Bunu da söylemekte fayda var. Göbeklitepe ilk bulunduğunda aslında bir takım öncesinden bir takım emareler vardı. Biz daha öncesinde arkeologlar Diyarbakır'da Çayönü yerleşmesinde 1963 yıllarından itibaren Neolitik çağ, yani Göbeklitepe'li çağdaş yerlerde kazılar yapmışlardı ve algımızın, Neolitikle ilgili algımızın değişmesine vesile olmuştu bu kazılar. Yani 12 bin yıl önce insanın çok zor koşullarda yaşadığı, hayatını idame ettirmek zorunda olan bir topluluğu ifade ederken Çayönü kazıları bize aslında orada yerleşik yaşamın başlangıcı, insanların ne kadar anıtsal yapılar yapabileceğini, düşün dünyasının ne kadar gelişmiş olduğunu göstermeye başlamıştı.
Hı hı.
Ardından yine Urfa'da Atatürk Barajı'nın altında kalan bir yerleşim yeri, Nevali Çori'de benzeri döneme tarihlenen bir yerleşim yeri kazıldı Alman meslektaşlarımız tarafından ve ilk kez orada o dikili taşlarla, büyük yapılarla karşılaştığımız bir tablo ortaya çıktı ve bu da Göbeklitepe'ye giden yolu aslında biraz da hazırlamıştı.
Hmm.
Kaldı ki Göbeklitepe 1963 yılında keşfedilen bir yer.
E
Ve keşfedildiğinde tabii bugün gördüğünüz tablo yok ortada, o dikili taşlar gözükmüyor. Onlar toprağın altında.
Ha.
Sadece uç kısımları gözüküyor ve o dönemin arkeologları bunların olsa olsa geç devir mezar taşları olabileceğini düşünüyor. Yalnız yine de yüzeyden topladıkları çakmak taşı aletler onların Neolitik çağı, yani on binlerce yıl öncesine, 10 bin yıl öncesine tarihlendiğini anlıyorlar. O dönemde düşünce şu: insanlar yerleşik hayata ancak suyun, tarım arazilerinin olduğu yerde geçerler. Çünkü yerleşiklik eşittir tarım algısı vardı.
Tabii.
Bunun için de Çayönü'nde kazıyı tercih ediyorlar. Daha sonra Nevali Çori'de yüksek bir yerde bu tür yapılarla karşılaşınca o zaman kazı ekibindeki Klaus Schmidt Göbeklitepe'yi tekrar ziyaret ediyor. Ve aslına bakarsanız ikinci kez keşfedilmiş oluyor ve Göbeklitepe kazıları bu vesileyle başlıyor. Başladıktan sonra diğer sözünü ettiğimiz alanlardaki bilgi arkeoloji camiası içerisinde her ne kadar bilinse de toplumun geneline yayılmış değildi. Göbeklitepe büyük yapılar, anıtsal T biçimli dikili taşlar, üzerlerindeki kabartmalar sadece biz arkeologları değil, bütün dünyayı heyecanlandırdı.
Şaşırttı.
Dolayısıyla Göbeklitepe'nin keşfi, ardından kısa bir süre sonra oradaki kazıların böyle eşsiz kalıntıları açığa çıkarması bizi 12.000 yıl öncesine o dönemdeki insana en çok yaklaştıran yer oldu.
Yani biz doğru bir bilgiyi mi biliyoruz? Göbeklitepe insanlık tarihinin dediğiniz gibi Neolitik döneme geçtiği ilk kalıntılara mı sahip olmuş oldu?
Evet, tek değil, çok sayıda çağdaş yerleşme var.
Ha, dünyada tek değil.
Değil, bütün Güneybatı Asya'da Göbeklitepe ile çağdaş, ondan daha eski yerleşik yaşamın başlangıcına tarihlenen başka yerlerde var.
Tamam.
Ama Göbeklitepe'yi farklı kılan, diğer çağdaşlarından farklı kılan anıtsallığı ve sembolik yönlerinin çok güçlü olması.
Peki dediğiniz gibi tarım yapılacak şeylere uzak olması normal mi?
Çok normal çünkü bu dönemde insanlar yerleşik hayata geçtiklerinde henüz tarım yapmayı bilmiyorlar.
Ha, önce yerleşik hayata geçmek önemli olan, sonra tarım yapmaya başlayacaklar.
Evet. Son. Önemli olan değil, tarihin gidişatı bu şekilde şekilleniyor.
Ha.
Çünkü insanlar öncesinde, yani az önce de söylediğim gibi 3 milyon yıl avcı toplayıcı ve göçer bir hayat sürüyorlar.
Anladım.
İklim bugünkü koşullara yaklaştığında, yani buzul devrinin sonrasında bereketli bir ortam oluşuyor.
Hı.
Mevcut bitki türleri özellikle bu bölgede Güneydoğu Torosların eteklerinde çok geniş bir alana yayılıyor.
Hı hı.
Hayvanların popülasyonu artıyor ve bu durumda bu bolluk insanları hayvanların peşinde gitmek zorunda bırakmadan aynı noktada yaşayarak karınlarını doyurmasını sağlıyor. Bu da yerleşikliği getiriyor.
Hı.
Ama ilk yerleşikler halen avcı toplayıcı bir yaşam sürüyorlar.
Ha.
Ve o noktada, bir noktada yaşamak çevrelerindeki türleri, bitkileri, hayvanlarla başka bir ilişkiyi beraberinde getiriyor. Dolayısıyla tarım ve hayvancılık yerleşikliğin bir nedeni değil, bir sonucu olarak ortaya çıkıyor.
Sonucu. Peki burada hazır Göbeklitepe'yi konuşuyorken kazıların durdurulduğuna dair bir söylem çıktı. Doğru mu, yanlış mı? Ne oluyor?
Hiç böyle bir şey, yani ihtimal verebileceğimiz bir şey olmaması lazım.
Yok. Neden böyle bir şey çıktı?
Şimdi Göbeklitepe aslında biz çok alıştık çünkü yılda 2 kez, 3 kez bazen böyle sansasyonel haberler olur.
Ha.
Bu haberi ilk paylaşıldığında haberi paylaşan kişi zaten o videonun içerisinde bir tıbbi ürünün reklamını koymuş. O ürünün reklamının etrafında da böyle bir örüntüyle bir sansasyonel bir haber yaratmış.
Ha.
Ama ne yazık ki Türkiye'de bu tür haberleri hızlı bir şekilde inanan ve peşinde giden, yaymaya çalışan, özellikle yaymaya çalışan, dolayısıyla Göbeklitepe'nin mevcut şeyinden, gücünden faydalanmaya çalışan bir kitle var.
İşte bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmak diyoruz ya biz buna.
Aslında ben çok daha fazlasını art niyetli olduklarını düşünüyorum.
Ha, olabilir, haklısınız.
Buradan bir çıkar elde ettiklerini de çok açık bir şekilde görüyoruz.
Hı.
Yaptırma da ihtiyacı var aslında bu tür haberlerin, doğruluğu olmayan haberlerin bu kadar yaygınlaşmasına neden olanların.
Hı hı.
Bu tabii bizim işimiz değil ama Göbeklitepe'de kazılar durdurulmadı. Kaldı ki şöyle bir iddia var. Avrupa Ekonomik Forumu'nun bu yönde bir karar aldığı ve bizim de uyduğumuz şeklinde Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle bir başka bir yerden gelecek bir şeyle, talimatla kazılarını durdurması, başlatması gibi bir şey zaten Türk Akademisi'ne büyük bir haksızlık ve saygısızlık.
Sonuç itibariyle Göbeklitepe'de kazılar hiç durmadı ve halen de devam ediyor. Hatta şu anda ekiplerimiz orada arazide çalışmaları sürdürüyorlar.
Sürdürüyor.